Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bizleri bu mübarek aya ulaştıran Rabbimize hamd, onun kutlu elçisine salatu selamlar olsun. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın Medine'ye gelmesinin üzerinden yaklaşık olarak on sekiz ay geçmişti. Vahiy inmeye devam ediyor, Müslümanlar gelen ayetlerle İslam'ı ve İslam'la ilgili hükümleri öğrenmeye devam ediyorlardı. Şaban ayının son günleriydi. Bakara suresinden yeni ayetler nazil olmuş ve Ramazan orucunun farz kılındığını haber vermişti. Resulullah'ın tebliğ ve teşvik ettiği her şeyi semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik diyerek büyük bir aşkla yerine getirmeye çalışan sahabe-i kiram, bu ibadeti de gerektiği gibi yapmaya gayret ve özen gösteriyorlardı. Orucun farz kılındığı bu ilk dönemlerde sahabeler iftar ettikten sonra gece uyumadıkları müddetçe yiyebiliyorlar ve içebiliyorlardı. Bu şekilde algılıyorlardı. Fakat akşam olduğunda iftar vakti dahi olsa herhangi bir vakitte uyumaları halinde uyanınca bunların hiçbirisini yapamıyorlar, oruçlarının başladığını zannediyor. Ertesi gün güneş batıncaya kadar da oruçlarını tutmaya devam ediyorlardı. Yani uyuyunca kendilerince sahurun başladığını düşünüyorlardı. Bu gerçekten o coğrafyada, o iklimde kolay bir şey değildi. Anlatılır. Sahabe-i kiramdan Kays bin Sırma radıyallahu anh bir Ramazan günü yorgun argın tarlasından evine gelerek hanımından iftar için yemek hazırlamasını ister. Fakat bütün gün çalışan Kays, hanımı yemeği hazırlayana kadar yorgunluktan evinde uyuyakalır. Böylece hiç yemek yiyemeden ertesi günün orucuna başlamak zorunda kalır. Ve yine ertesi günü tarlasında çalışmaya başlar. Ancak günün ortasında açlık ve yorgunluğa daha fazla dayanamayarak bayılıverir. Durumu hemen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a haber verilir. Bunun üzerine konuya açıklık getiren, Müslümanlara kolaylık sunan ve sahur uygulamasını başlatan şu ayetler nazil olur. Rabbimiz Bakara suresi yüz seksen yedinci ayeti kerimesinde Bismillah, Alimallahu ve enneküm kuntum tehtanûne enfusekum fetâbe aleyküm ve afâ ankum.
Allah sizin kendinize kötülük ettiğinizi bildi ve tevbenizi kabul edip sizi bağışladı. Ayetin devamında yine ve külü veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr thumme etimmus siyame ilel leyl buyurur. Artık Ramazan gecelerinde sabahın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye kadar yiyin, için. Sonra akşama kadar da oruçlarınızı tamamlayın. Rabbimiz sahabenin zorluk çekmiş olduğu, onlar için meşakkat oluşturan bu konuyu vuzuha kavuşturmuş oldu ilgili ayeti kerimesiyle. Kardeşlerim, Rabbimiz hiçbir ibadeti tabii ki bizler için bir zorluk olsun ve meşakkat olsun diyerekten emretmemiştir. Hatta yine oruçla ilgili ayeti kerimede Bakara suresinde Bismillah femen şehide minkümüş şehra felyasum buyurduktan sonra, yani öyleyse sizden Ramazan'a kim ulaşırsa, Ramazan ayında bulunur ise, ona şahit olur ise onda oruç tutsun diyerek Ramazan orucunu bize emrettikten sonra devamında bakınız şöyle buyurur. Yuridullahu bikümül yusra ve la yuridu bikümül usr. Yani Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez buyurur. Bunun için her ibadetin ayrı ayrı hikmeti ve bize dönük mesajı vardır. Bu anlamda da Ramazan adeta bir mektep olaraktan orucuyla, iftarıyla, sahuruyla bizlere birçok şeyi hatırlatmakta ve birçok şeyi öğretmektedir. Kardeşlerim, alemlerin efendisi gündüz oruç tutabilmek için sahur yemeğinden istifade edilmesini bizlere tavsiye ediyor. Ehli kitap birçok şeyi tahrif ettiği gibi oruç ibadetinde tahrif etmişti. Bunun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim orucumuzla ehli kitabın orucunu ayıran şey sahur yemeğidir diyerek sahur yapılmasını ve bunun Müslümanların ayırt edici bir vasfı olduğunu bizlere bildirmiştir. Ve tesahharu fe inne fis-suhuri bereketun, yani sahur yapın çünkü sahurda bereket vardır buyurarak Müslümanlardan bir yudum suyla bile olsa mutlaka ama mutlaka sahur yapmalarını istemiştir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahurun bereketinden sık sık bahsetmiş, sahabeden Irbad bin Sariye'yi sahura davet ederken de mübarek yemeğe gel diyerek bu yemeğin hayırlı ve bereketli olduğunu farklı bir şekilde ifade etmiştir.
Ayrıca sahur yapanlara Allahu Teala'nın merhamet, meleklerin de hayır dua edeceği müjdesini bizlere ulaştırmıştır. Sahabe-i kiram Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın her emrini yerine getirmek, onun sünnetini takip etmek üzere sahura büyük heyecanla kalkıyorlardı. Bizler de bu Ramazan bu sünneti aile fertlerimizle, evlerimizde devam ettirmeliyiz. Kardeşlerim, bu bereketli gece yemeği imsak vaktiyle sona erer. İmsak vakti sabah namazının vaktinin girdiği, gecenin bittiği, gündüzün başladığı andır. Buna fecr-i sadık da deriz. İmsakla birlikte mümin sevabını Allahu Teala'nın takdir edeceği çok özel bir ibadete başlar. Zira Rabbimiz bir kutsi hadisi şerifte şöyle buyurur. Es-siyâmu li ve ene eczi bihi. Oruç benim içindir. Onun ecrini ben vereceğim. Ve yalnızca, yalnızca Allah eda edilen bir günlük oruç iftar vaktinin girmesiyle böylelikle sona ermiş olur bizler için. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de akşama kadar oruç tutulması emredildiği ve iftar vaktinin tam olarak ne zaman girdiği açıklanmadığı için sahabe konuyu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a arz etmişlerdir. Hazreti Ömer, iftar vakti ne zamandır ya Resulallah diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorduklarında Allah'ın Resulü gece gelip gündüz gidince ve güneş kaybolunca oruçlu iftar eder diyerek güneşin batışıyla birlikte iftar vaktinin girdiğini bizlere haber vermiştir. İftar vakti değerli kardeşlerim hakikaten müminler için sevinç ve huzur vaktidir. Bu vaktin girmesiyle Allah rızası için açlığa, susuzluğa, orucun sıhhatine zarar verecek tutum ve davranışlara karşı sabreden, oruca özel yasaklardan uzak durmayı başaran ihlaslı gönüller için bütün bu yasakların tamamı iftarla birlikte kalkar kalkmış olur. Ve bu vakitte bereketli, tıpkı sahur gibi bereketli ama çok bereketli vakitlerdendir değerli kardeşlerim. Bunun için Allah Resulü oruçlu müminin iki sevinci vardır buyurur. Birincisi, iftar vaktinde orucunu açtığı andaki sevinci. Diğeri, Rabbine kavuştuğu zaman orucunun mükafat anında, artık yani orada Allah'ın huzurunda orucunun mükafatını gördüğünde o zamanki sevincidir buyurmuştur. Ve iftar vakti gelince oruç açmada acele edilmesini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere tavsiye etmiştir. Bunun için de insanlar vakti gelince iftar etmekte acele ettikleri sürece hayır üzere olurlar buyurmuş ve Allah'ın en sevdiği kullarının iftar yapmada acele edenler olduğunu bildirmiştir.
Kardeşlerim, bakınız, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam iftar edeceği zaman özel yiyecekler aramaz, yemek ayrımı yapmaz, sofrada ne bulursa onunla iftar ederdi. Onun iftar sofrası lüks ve iftardan uzak, israftan uzak, son derece sadeydi. Medine'de Efendimizin yanında büyüyen Enes bin Malik radıyallahu anh anlatır. O Allah'ın Resulü'nün iftarını bakınız bize şöyle tarif eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmadan önce birkaç taze hurma ile, eğer yoksa kuru hurma ile iftar ederdi. O da yoksa birkaç yudum suyla orucunu açardı buyuruyorlar. O kutlu elçi Allah rızasını kazanmak için oruç tutar. Onun rızkıyla iftar eder. İftar ederken de ellerini açarak şöyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rizkuke eftartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. Allah Resulü her oruçlunun iftarını açtığında reddedilmeyen bir duası vardır diyerek müminlere bu sevinç ve bağışlanma vaktinde dua etmelerini öğütlemiştir. Onun için bizler bu saatleri boş geçirmemeliyiz, değerlendirmeliyiz. Ramazan ayında diğer zamanlara göre daha cömert olan Allah Resulü Efendimiz Aleyhissalatu vesselam iftar sofralarında başkalarıyla paylaşmaya büyük önem vermiştir. Ve bizlere şöyle buyurur: her kim bir oruçluya iftar yemeği yedirirse kendisine onun sevabı kadar sevap verilir. Oruçlunun ecrinden de hiçbir şey eksilmez. Bu yıl belki iftar sofralarında buluşamıyoruz. Ancak çevremizdeki ihtiyaç sahiplerine karşı duyarlı olmalı, elimizden geldikçe onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmalıyız. İslam ümmeti Allah Resulü'nün diğer sünnetlerine karşı gösterdiği hassasiyeti sahur, iftar, iftarda acele etme, iftar sofralarına ihtiyaç sahiplerini çağırma gibi konulardaki sünnetinde de göstermiş. Tarih boyunca bu heyecan sürekli artarak devam etmiştir. Ecdadımız Hazreti Bilal'in oruç tutacak olanları sahura kaldırmak için okumuş olduğu ezandan hareketle, bakınız Osmanlı döneminde sahur vaktini duyurmak için bugün sala olarak bilmiş olduğumuz Allah'a hamd ve övgü, peygamberine salat ve selam okunma geleneğini oluşturmuştur.
Temcit pilavı sözünü değerli kardeşlerim hepimiz bir şekilde duymuşuzdur. Ne yazık ki bugün evrilerek biraz olumsuz anlamda kullanılmaktadır. Oysa temcit Allah'ı tazim ve sena etmek için minarelerde ezandan ayrı olarak yapılan dua, tazarru ve münacatlardır. Ecdadımız sahur vaktinde minarelerden temcitler okuturken o günkü şartlarda akşamdan pişirilen pilavlar çıkarılır, ısıtılır ve hep birlikte zengini, fakiri, genci, yaşlısı, çocuğu, yetişkini o sahurun şenliğine ve bereketine katılarak orada beraberce sahurlar yapılırdı. Osmanlı'daki bu geleneğin yerini daha sonraları bugün de hala devam etmekte olan oruç tutanları uyarmak üzere caddelerde maniler eşliğinde davullar çalan Ramazan davulcularımız almıştır değerli kardeşlerim. Bu yıl Ramazan evlerimizde farklı olmalı. Sahurlarımız farklı olmalı. İftarlarımız farklı olmalı. İftar sofraları israf sofrasına asla ve asla dönüşmemeli. Bir Müslüman sofrasında nimet israfına gitmemeli. Daha önce ifade ettiğimiz gibi sahur sevabını Yüce Allah'ın vereceği önemli bir ibadete başlamanın heyecanı. İftar ise nimetlere kavuşmanın sevinciyle geçen bereketli zaman dilimleridir. Allah'ın sevgisine ve rızasına kavuşabilmek için sahurdan iftara kadar günlerini oruçlu geçirenler hem bu dünyada huzuru hem de ahirette mutluluğu kazanırlar. Sahur ve iftar vakitleri duaların kabul edildiği çok kıymetli zaman dilimleri olması hasebiyle fırsatı ganimet bilmeliyiz ve mutlaka bu vakitleri dua ile, zikir ile, tefekkürle, tesbihle, tevbe ve istiğfarla geçirmeliyiz. Kendimiz, ailemiz ve tüm İslam alemi için dualar edelim inşallah. Dualarınızda bizleri de eksik etmeyin. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.